Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün dükkanda ücretsiz diyor nedense. Yani ben günlük hediyemi almıştım. Ne olabilir ki? <gasps> yirmi beş bin altın. Oğlum bu şaka mı? Oğlum vallahi şaka değil. Oğlum. Oh arkadaşlar, şimdi ben bir Poco'ya maxlayacağım arkadaşlar. Şöyle akort cihazı. Sonra aynen. Sonra hiper şarj. Ee, sonra kalkan. Yeter. Oh. Başka seviye diyelim şöyle.
It's time to level up.
İki kişi hiper alalım.
Boombots, baby!
Bro alalım. Bir de Surge'ü alalım. Alsak mı ki Surge'e? Gerek var mı?
Buenas noches.
Hatta Nita'ya maxlayalım şöyle. Ve arkadaşlar bitti. Hiper şarjımız var oğlum. Çok güzeldi lan. Oğlum ben Poco'yu oynarım lan. Gelin arkadaşlar bir de Poco'yu bir deneyelim. Bu arada şu an herkes on üç seviye falan yapmış karakter. Burada ne var? Saf altında mı? Hani oğlum? Ama bana niye vermedi? Ben de dag yok diye mi yani? Arkadaşlar eğer yirmi abone olursak buradan Poco'ya bir kostüm alırım. Lan oğlum bu ne lan? Oğlum ben hala inanamıyorum yirmi beş bin altın verdi. Aa, anladım lan. Oğlum saf altındaki yirmi beş bin altın ya. Ben de olmadığı için de bana verdiler. Oğlum iyi ki dagım yokmuş lan. Oğlum saf altın kostümler ne Allah için. Bir sürü karakter maxladık yani. Hadi bir tur bir girelim arkadaşlar. Ben çok sevdim yani. Çok iyi. Oyuna yeni başlayan bir arkadaşım var. Ona da çıktı, çok şanssız. Oğlum yok. Poco. Şimdi güzel
Musical mayhem.
Oğlum ne oluyor? Kim o? Göremiyorum.
Wow, that sucks.
Şöyle. Oğlum hiperim doldu lan. Hmm. Bak bana yardım et. Adam. Hmm. Vurun şunları.
Not cool. Wow, dude. I got a bone to pick.
Of, çok kötü. Çok kötü öldüm de gol mü? Hayır lan. Oğlum hiper şarjım var.
Feel the power of music.
Kullan hadi. Oğlum bana niye kalkan vermedin? Hmm. Arkadaşlar Poco
Wow, that sucks.
vallahi çok çok iyi de. Hadi lan. Sen. Sen hayvan gibi can yeniledin. Hayır ya arkadaşlar, ben bu maçı saymak istemiyorum. Mükemmel oğlum.
Give me a beat.
Poco'yu boşuna mı bu kadar yükselttik o zaman? Ya bot geldi ya bu sefer de. Ya da kostümsüz bu.
Let's rock.
Oğlum bunlar bot. Vallahi bot. Bot emojisi attı. Evet, Primo'ya şöyle bir ver bana. Ver bana.
Turning it up to eleven.
Şimdi ben hiper şarjı basacağım da Poco'nun hiperi çok hızlı oldu.
Feel the power of music.
Hmm. Oğlum Poco ya kim? Ana. Arkadaşlar çok kolaydı bu maç. Yani ben bir maç daha oynayacağım. Şimdi çünkü böyle kolay geçemem. Bana da vermedi de bence daha güzel oldu. Yani saf altın kostüm mü? yirmi beş bin altın mı? yirmi beş bin altın değil. Ya bir şey diyeceğim. Karşı takım daha iyi bu sefer. Ve bu son turumuz, kazanmalıyız.
Oğlum hadi lan. Aa, Surge'ün ultisi gitti arkadaşlar.
Wow,
Ver bana.
I'm turning it up to eleven. Not cool. Power chord.
Of, Surge'ü de killedik.
I'm stoked.
Şöyle alalım.
Like whatever.
Şöyle gel lan.
Leap for the win!
Şöyle bir can basalım. Arkadaşlar Poco çok güçlü bu arada.
Wow, dude!
Da kostümü yok. Şöyle çok güzel bir ultiledim adamları.
Leap for the win! Wow, dude!
Şimdi sen naneyi yemedin mi ya? Çok iyi A F K. Oğlum Griff niye ona ulti atıyor? Zaten adam orada.
I'm not cool.
Şöyle hiper şarjımı bastım arkadaşlar. Delirdim. Ben. Şöyle iki daha bastım ben.
Wow, dude!
Şöyle bir daha.
Bone to pick.
Hadi Griff ulti sağladı. Griff ulti sağladı.
Let's rock!
Oğlum takım hiçbir şey yapamıyor. Oğlum lan. Hadi. Hadi atla. Adam helal. Hadi lan ne olur lan. Oğlum siz kime lan?
Down! Like whatever.
Oğlum sen öldün. Sen öldün. Oğlum çok zor.
Coco's Loco!
Hadi saklayın. Şöyle biraz. Of hadi killedim adamları. Kaç kaç olsun. Saklayın. Oğlum bunu göndereceğim on bir ve iki oynamışım lan Poco'ya. Evet. Şurada ne var? Acemi mi? Ben acemi miyim? Yok, Mücadeleci. Okey. Gönderdim kulübe. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Hatta o Poco'ya da kostüm alak mı?
Wow, that sucks.
Hatta neyse. yirmi abone olduğumuzda. Hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye.